Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu yeni açmış olduğum kanalda inşallah sizlerle beraber büyüteceğim. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Birkaç tane video izledim YouTube'da Wolf Team hakkında falan. Adamlarda içerik doğru düzgün yok. Allah'ın izniyle biz el atacağız. Yavaş yavaş ilk videolarım, bu benim ilk videom olacak. Öncekiler de vardı da onlar eski bilgisayarda kaldı. İnşallah güzel bir gameplay yapacağım. Düşünüyorum yani, öyle söyleyeyim. Genelde uyku oynuyorum. Wolf Team'le küçüklüğümden beri oynarım. İsmim Gani Şafak. Kaç? dokuz yaşında falan başladım. Şu an on sekiz yaşındayım. Hatta sekiz de olabilir ya. Hatırlamıyorum. Bayağı bir uzun süre geçti. Ya birkaç kez oynadım da oyunda çok fazla şey var. Hile var. İçerik çeken de adam akıllı yok. Dedim bir el atmak lazım yani. Yavaştan başlayalım. Zaten farklı oyunlar da gelecek. Bilginiz olsun. Bu benim ilk videom. Ee, günde şöyle söyleyeyim, haftada bir iki video atmayı düşünüyorum. İnşallah izlersiniz. Sizler izleyince ben de gelişirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.